Hep merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekeceğim. İlk videoma da kutu açılımı ile başlamak istedim. Yanımda da kardeşim Emre var. Onun da YouTube kanalı var. Pro Emre yazarsanız çıkar. Hepsi büyük. Şimdi ilk önce kupa yolundan başlayacağız.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Abicim hayır, bir şey söylemeyeceksin. Şimdi bunu almayacağım. İlla bunu aldırtacak bana. Rastgele karaktere bastım. Büyük kutu, bir şey çıkmadı. Şimdi sıra Emre'de. Bütün kutuları Emre açacak.
Abi
Efendim. Hadi aç bakalım. Bir şey çıkmadı. Bir de bu benim arkadaşımın yan hesaplarından bir tanesi. İlk önce büyük kutu. Aç Emre, bir şey çıkmadı.
benim videomu zaten ve Emre 57 yazarsınız çıkar.
57 değil. Ha, bir şey çıktı. Aksesuar çıktı Mortis'in. Daha da bir şey çıkmayacak. Aç abicim.
Çıkmayacak ya. Biz dedik çıkacak.
Çıkmadı.
Çıkmadı.
Yani bir şey çıkmayacağı garanti artık. Şimdi Mortis'in aksı çıktı ya. Ha, hadi ilk videomun hatırına
Aa, mega kutu geldi.
çıkmayacak. Rahat çıkmayacak. Dedim ben rahat çıkmayacak. Evet arkadaşlar. Yani çok kısa bir video oldu ama hani karakter çıkınca oynuyordum. Yani karakter çıkmadı. O yüzden Mortis...
Arkadaşlar.
Emre sen karışma, benim videom bu. Allah Allah. Mortis'in aksı çıktı. Mortis'in aksını kullanacağız. Mortis'te de oynayamıyorum. Hemen savaş topu. Bakalım iki maç atacağız ve videoyu bitireceğiz. Bu aksı biliyorum. Bu aksı sinirlenme aksı. Sinirleniyor böyle. Sinirleniyor, daha güçlü oluyor. Aa, iki adam beleş. Bir de arkadaşım Mortis de çok iyi oynadığı için Mortis'i de bayağı kasmış. Aa, ne yaptı bizim adam orada? Top kaçtı.
O köşe bomboş kardeş. Atarlar. 1-0 öne geçtik. Arkadaşlar. Topu aldım. Allah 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 Allah. Trişat attım. Trişat attım. Ve maçı da bitirdim. Biraz oyun Rose olmuş. Çıkış dedim. Ben Mortis'in bu aksını sevmiyorum. Diğer aksını daha çok seviyorum. Herkes nedense bu aksını seviyor. Yani herkes bunu kullanıyor. Benim bildiğim. Ben diğerini kullanmayı daha çok seviyorum.
Ben zaten
Yani
diğerini oynarken çok seviyorum.
Emre ne diyorsun ya? Hayır. Aha. Mortis bir de savaş topunda ucunda çok iyi. Ama defansta çok kötü. Hayır. Ne yaptı bizim adam? Emre sen ne yapıyorsun? Ölmeyin, ölmeyin. Uzaklaştırın. Son maçımızı da yeniliyoruz. Ve burada videomuzu bitiriyoruz. Ne tekrar oyna diyorsun? Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Emre'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Eğer kışkırtma gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına 5 like atın. Hepinizi seviyorum ve bay bay. Dur. Yanlış şey yaptım Emre. Ve şimdi bay bay demem <laughs> gerekiyordu arkadaşlar.
Bay bay.
Özür dilerim. Ve bay bay.
Bay bay.